Merhaba arkadaşlar. Size şimdi yeni bebek hırkası yeleği modeli göstereceğim. Çok basit, herkesin yapabileceği kolaylıkla bir model. Yalnız burada ben değişik olarak şöyle tarif edeyim size. 30'ar ilmek önde, 30'ar ilmek önlerde, 60 ilmek arkada olmak üzere yanları dikişsiz bir bebek hırkası yapmaktayım. Yanlar dikişsiz olacak. Buraya geldiğimiz zaman önleri ve arkayı birbirinden ayırıp kolu ortaya çıkaracağım. Kolumu düşük kol yapmayı düşünüyorum. Şimdi modelimizi gösterelim. Öncelikle 30'ar ön demiştim, 60 arka, 120 ilmek başladım. 120 ilmekten sonra 5 sıra haroşa yaptıktan sonra 4 sıra düz örgü. Önde düz, arkada ters olmak üzere, önde düz, arkada ters olmak üzere 4 sıra örüyoruz. Beyaz renkli ipimizle örüyoruz. Aynen burada ben yaptım. 4 sıra ördüm. Bakın 1, 2, 3, 4. 4 dişim var. Şimdi modeli nasıl yapacağız? Kolay bir örnek. Onun için başlangıçta değil, burada gösteriyorum. Siz de aynı şekilde haroşayı ördükten sonra 4 sıra arkadan 4 diş olacak şekilde düz örüyorsunuz beyaz renkli ipimizle. Daha sonra ebruli ya da koyu tek rengi de tercih edebilirsiniz. Ben ebruli ipi tercih ettim. Şimdi 4 sıra ördükten sonra modelimizi koyuyoruz. Modelimiz şu arkadaşlar. Kenar ilmeğimi ebruli ipimi alıyorum. Öbür ipimi bırakıyorum. Kenar ilmeğimi düz örüyorum. Dikiş gireceği için kenarda 2 tane ilmek bıraktım. Yani dikiş dediğim, pardon, lastiğini ben sonradan yapmayı düşündüğüm için lastik koymadım. Uğraşmak istemedim. Sonradan lastik örmek bana daha kolay geliyor. Evet, ilk iki ilmeğimizi düz olarak örüyoruz ve bu ilmeğimizin içinden 3 tane ilmek çıkartıyoruz. Nasıl yapıyoruz? Bu sefer bir tane ördük ve ipimi yukarıdan aşağıya koydum ve bir tane daha ördüm.
Onun yanındaki ilmeğimi örmeden aldım. Tekrar 3 ilmek çıkaracağım. Şişin üzerinden aşağıya ve bir düz daha ördüm. 3 ilmek arttırmış oldum burada. Ve yanındaki ilmeği tekrar örmeden aldım. Aynen bu şekilde bir tane üstten doladım ve düz ördüm. Aynen bu şekilde sıra sonuna kadar gidiyoruz. Örmeden al ve 3 ilmek çıkart. 3 ilmek çıkartıyoruz. Örmeden alıyoruz. Şimdi 3 ilmek çıkartırken diğer modellerde genellikle şu şekilde yapıyorduk. Bir düzü ördük ve bunu alttan yukarıya doğru alıyorduk. Bu modeli yaparken tavsiye ediyorum, üstten alta getirin. Çünkü öbür tarafta bu üçünü birlikte öreceğiz. Düzgün durması için. Evet, örmeden aldık. 3 ilmek çıkartıyorum. Üstten alta doluyorum. Bu kısmı çok sıkmayın arkadaşlar. Örmeden al ve üstten alta ör. Örmeden al. 3 ilmek çıkar. Üstten alta düz ör. Örmeden al. 3 ilmek çıkar. İpimizi yukarıdan aşağıya alıp bir düz daha örüyoruz. Aynı ilmeğin içerisinden. Örmeden al ve ilmeğimizin içinden 3 tane ilmek çıkartacağız. Bunu bu şekilde yapmıyoruz. Şişimizin üstünden alta alıyoruz ve bir düz daha örüyoruz aynı ilmeğin içinden. Örmeden al, 3 ilmek çıkar. Örmeden al, 3 ilmek çıkar. Bakın şişimin üstünden alta alıp tekrar aynı yere batıp örüyorum. Örmeden al, 3 ilmek çıkar. Örmeden al, 3 ilmek çıkar. Örmeden al, 3 ilmek, 3 ilmek çıkar. Örmeden al, 3 ilmek çıkar. Örmeden al, 3 ilmek çıkar.
Şunların düzgün durması için daha önce 3 ilmek çıkartma şeyini unutuyoruz. İpimizi yukarıdan aşağıya alıyoruz. Örmeden al, 3 ilmek çıkar. Aynen bu şekilde yukarıdan aşağı ör. Örmeden al, 3 ilmek çıkar. Yukarıdan aşağı. Evet. Örmeden al, 3 ilmek çıkar. Şeklinde sıra sonuna kadar aynı yöntemle sıra sonuna kadar geliyoruz arkadaşlar. Evet, sıra sonuna geldik arkadaşlar. Örmeden al, 3 ilmek çıkar şeklinde sıra sonuna kadar geldik. Örmeden al, 3 ilmek çıkar. Sıra sonuna geldik. 2 ilmeğimiz kaldı. Bunu normal lastik çıkartacağım için normal 2 düz olarak ördüm. Şimdi arka yüze geldiğimizde ise bu çıkarttığımız 3 ilmekleri toplayacağız. Yine öndeki 2 ilmeğimi ters olarak ördüm. İpimi aşağıya aldım. İpimi alta aldım. Bu çıkarttığım 3 ilmeğimi örüyorum. Gördüğünüz gibi. Örmeden aldığımı yine örmeden aldım. 3 ilmek çıkarmıştım. Onu yine düz olarak örüyorum. Örmeden aldığımı örmeden almaya devam ediyorum. 3 ilmeği birlikte düz olarak ör. Örmeden al. 3 ilmeği düz olarak ör. Örmeden al. 3 ilmeği düz ör. Örmeden al. 3 ilmeği beraber düz ör. Örmeden al. Gördüğünüz gibi modelimiz tamamı bundan ibaret. Sıra sonuna kadar 3 ilmeği düz olarak örüyoruz. Örmeden alıyoruz. Sıra sonuna kadar arkadaşlar aynı şekilde devam edeceğiz. Düz ördük, örmeden aldık. Düz ör 3 ilmeği ve örmeden al. Sıra sonuna kadar böyle örün gelin. 3 ilmek birlikte düz ördüm, örmeden aldım. 3 ilmeği birlikte düz örüyoruz.
Örmeden alıyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edin. Evet, sıra sonuna geldim. 3 ilmeği beraber düz ör, örmeden al şeklinde sıra sonuna geldikten sonra yine 2 tane ilmeğim kaldı. Bunu da ters olarak örüp sıramı bitiriyorum. Şimdi arkadaşlar bununla ebruli ile olan işim burada bitiyor. Beyaz ipime geçiyorum. Dediğim gibi 4 tane, yani 4 diş, 1, 2, 3, 4. 4 diş düz öreceğim. Ebruli ipimi bıraktım. Şu kenardaki şeyi çok kasmayın, kenar ipini. Evet, normal hepsini düz olarak örüp bitireceğim. Evet, düz örgüyle devam ediyoruz. Örmediklerimizi de örüyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde devam edeceğiz. Gideceğiz, geleceğiz. Bir daha gidip geldiğimizde önleri ve arkayı ayıracağız. Benim için, yani 0-1 yaş grubu için şu uzunluk çok yeterli diye düşünüyorum. Siz artık onu bebeğin yaşına göre ilmek sayılarınızı, beden boyunu ayarlayacaksınız. Şimdi kol evini nasıl yapacağız? Yan dikişsiz bebek hırkasında 30 ilmek önlere, 60 ilmek arkalara ayırdığımızı söylemiştik. Buradan 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30. Yani kol evim, düşük kol yapıyorum. Kol evimin birisi, yani önümün birisini buradan ayırdım. Buradan da öbür öne ayıracağım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28 ve 30. Buraya da bunu takıyorum arkadaşlar. Evet, bu şekilde ben hırkamı 3'e bölmüş oldum. Önler ve arkalar olmak üzere 3'e böldüm. Şimdi devam ediyorum. Söylediğim gibi 4 sıra beyaz ipimle gittim.
Tekrar bir daha modeli nasıl yaptığımı göstereceğim. Öne ayırdıktan sonra 4 sıra düz gittikten sonra gene ebruli ipimi alıp öndeki iki ilmeğimi düz örüyorum. Çünkü buraya şey koyacağım. Haroşa ön koyacağım. Sonradan ekleyeceğim yani. Hemen başlıyorum. Öndeki ikiyi düz ördükten sonra 3 ilmek çıkarıyorum. İpimi yukarıdan aşağıya alıp tekrar aynı yerin içinden bir daha örüyorum. Boşalıyorum. 3 ilmek çıkarıyorum. İpimi yukarıdan aşağı ve ör. 3 ilmek çıktı. Boşal, 3 ilmek çıkar. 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 Ve kenar ilmeğini düz olarak ör. Evet. Lastik kısmına 2 tane koydum. Sıra sonundaki bir tane oldu. Aynen devam ediyorum. Kenar ilmeğimi ters olarak örüp arka sırayı yapıyorum. İpimi öne aldım ve 3 tane düz ördüm. İpimi önde boşal, 3 ilmeği beraber düz ör. Boşal, 3 ilmeği beraber ör. Boşal, 3 ilmeği beraber ör. Boşal, 3 ilmeği birlikte ör. Boşal, 3 ilmeği birlikte ör. Boşal, 3 ilmeği birlikte ör.
Boşal, 3 ilmeği birlikte düz ör. Boşal, 3 ilmeği birlikte düz ör. Boşal, 3 ilmeği birlikte düz ör. Boşal, 3 ilmeği birlikte düz ör. Boşal, 3 ilmeği birlikte düz ör. Boşal, 3 ilmeği birlikte düz ör. Boşal, 3 ilmeği birlikte düz ör. Sıra sonuna geldim. Sıra sonundaki 2 ilmeğimi ters olarak normal örüyorum ve geçiyorum. Sıram bitti. Beyaz renkli ipime geçeceğim. 4 sıra örüp yine aynı şekilde modelimizi koyacağız arkadaşlar. Dediğim gibi kol evimizi burada koymuş oluyoruz. Uzunluğunu ayarladıktan sonra 3 parçayı da ayrı ayrı yapıyoruz ve şuradan ilmek çıkartma yöntemiyle ya da beraber örerek önlerin haroşasını yapıyoruz. Yakayı keserken, yakamızı keserken 3, 2, 1 şeklinde kesebilirsiniz. Ya da ipinizin kalınlığına ve inceliğine göre diyeyim. Burada atıyorum 5 tane haroşa olduğunu düşünürsek 5, 4, 3, 2, 1 olabilir. Bu bebek için fazla gelebilir. O yüzden 3, 2, 1, 1 şeklinde bir kesme işlemi yapabilirsiniz. Yapacak olanlara kolay gelsin diyorum. İyi günler diliyorum.